Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok merak ettiğim, yani sürekli oyun reklamlarda karşıma çıkan Train Ride oynuyorum arkadaşlar. Çok merak ettim nasıl bir nasıl bir oyun olduğunu. Ve ben de şimdi şey yapıyorum, oynuyorum. Videoya başlamadan önce biraz oynadım. Üçüncü seviye oldum. Yani sonra yer, yeni yerler açtım arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar oyun şey oyunu. Trenle böyle etrafta gezinip insanlara para kazanıyoruz. Ben oyunu biraz sevdim. Arkadaşlar çok video gelmemesinin nedeni okullar başladı bildiğiniz gibi. Çok sık video atamayacağım. Airport'a doğru gidelim. Arkadaşlar As aslında başka şeyler videoları çekebilirim isterseniz. Nasıl videoların gelmesini istiyorsanız. Yorumlara yazın, ben yorumlarınızı geldikçe okuyacağım yorum gelirse. Arkadaşlar bakalım videoda ne kadar ilerleyeceğiz. Eğer arkadaşlar video bir like gelirse bir like, bilmiyorum ya, belki seri olarak gelebilir ya da like'la gelebilir. Ne kadar like atarsanız. Yani bilmiyorum ya. Belki gelebilir, belki gelmeyebilir. Düşüneceğim biraz. Şimdi gidelim. Arkadaşlar bu arada bazı çoğu videodur hep unutmuşum. Videolara like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yani abone otuz iki oldu. Bu arada level beş oldu. Yani max oldu burası. Şimdi burası kaçtı acaba?
Level dört, bir level daha olsun. Burası da maxlandı. Yine hospital'a doğru inelim. Arkadaşlar, eğer çok sevilirse video seri olarak yapabilirim. Siz nasıl mesela severseniz güzel bir şekilde yaparız. Videoların yani devamı falan gelir. Portun burası bitmiş. Zera'ya bakalım. Burası bitmiş mi? Yani yerler kalmış. Arkadaşlar. Hmm. Şimdi stadyuma gideceğim direkt. Herhalde dördüncü seviye olduğunda yeni yerler açılacak. Tamam. Bir yıldız. Bir yıldız daha gelsin olur. Arkadaşlar, maçlar var bu arada. Oyunda maç bile oynanıyor. yedi üç. Tamam. Level dört. Ne açıldı? Spaceport ne? Windmills. Hmm, bittikçe yeni açılıyor. Burası bitmedi. Şimdi nereydi? Aa, bu tarafa doğru dönüş var. Spaceport'a gidelim. Hmm, süper ilginç. Bu ne? Roket üssü. Ön olur mu acaba bari? Tamam, level yaptık. yirmi iki tane yolcu taşıyor. Nereye gidiyor? Hospital'a mı geçsek yoksa bu tarafa mı? Hospital'a gidelim ya. Geliştirsem de geliştiremiyorum ki. Bildim. Burası maxlandı ya. Evet, evet. Özel yani. Ne oldu? Yine çok gelecek. Dur ya, biraz hızlı yapalım. Bu arada otuz kişi binebiliyor şu an trene arkadaşlar. Burası neredeyse maxlandı desek. Ops, Hospital'a gidelim.
Arkadaşlar soru da sorabilirsiniz. Cevap vermeye çalışacağım. Bu tarafa gidelim. Şu tarafa doğru gidelim ya. Böyle mi? Arkadaşlar oyunu yani orta bir oyun. Biraz çalışılmış. Yorumlarına bakacağım. Hiç yorumlarına bakmadım. Okudum bakalım kimler ne demiş. Sana. Merak ettim. Son bir level kaldı. Bu arada hızlı arttırıyorum. on sekizde gidiyoruz. Ne oldu? Stadyuma gitmeyeceğim. Kaç kaç bir bir maç başka bir maç başlamış. Ah be. Nasıl olmaz? Güzel. Biz gidelim. Biz. Arkadaşlar biz bir geldik. Lan burayı da yıldız geldi. Yollar açılacak. Hmm. Direkt. Roket uçuyor. Bu oyunu güzel yapmışlar yani. Baksanıza benzin istasyonu öyle var. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi yani sürekli tekrarlıyorum ya. Videoya yorum atmayı unutmayın. Yorum atın. Ne istediğini, ne oluyor, ne, hangi videoları istiyorsunuz yorumlara yazın. Ben yorumlarınızı okuyacağım ve yorumlarınızı okuyarak hangi videoları daha çok istiyorsunuz onları çekeceğim. Burası Max. Artık buraya çok gelmem. Point'e gidelim.
Burası max olabilir belki şu an. Yok, bir kere daha gelmemiz lazım. Burası yok. Yine ara seviye üç yapmışız ya. Altıymış. İyi iyi. Şöyle gidelim. Arkadaşlar, evet. Yorumlara yazın, okullar başladı. Kaç gün oldu okul başlayalı? Perşembe bugün. Siz tabii ki videoyu cuma izliyor olacaksınız. Ama ben bu videoyu perşembe çekiyorum. Arkadaşlar, hafta sonu belki daha sık video gelecek ama okul başladığı için böyle olacak. Ben şu an kaç aydır şey yapıyorum? Bu işte. Sürekli böyle oluyor arkadaşlar. Şöyle. Ah, Power Plant da max oldu. Kim burası olacak mı? Yok. Burası olması için çok şey lazım. Level dört oldu. Aa, bir şey daha tamamlasam, bir yıldız daha alsam ki aslında yeni yerler açılıyor. Tamam, level beş olduk. dört derken bir dakika. Ne oluyor? Aa! Yeni yer açıldı. E ben en baştan mı başlayacağım? Olmadı bir için. Neyse. Bir şey olmaz. Orayı da büyük ora bitmiş. Sıra burada. Piramitler. Oo.
Piramitler var. Arkadaşlar güzelmiş. Forest. Hmm. Forest. Gidelim bakalım bak birinci. İkinci burası. Oo arkadaşlar. Ha, iyiymiş. Peki. Lokasyon completed. Peki oradan dümdüz gitsem ne oluyor? Onu merak ettim, dur. Hmm, dümdüz gideyim. Hemen videoların videonun son dakikalarında bari. Gidelim hızlıca, orada bir tur atayım. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz abone olup like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ne diyorsun? Beğenmeyi unutmayın. Uzun zaman oldu gerçekten video atmayı. Uzun zaman mı oldu? Hiç bilmiyorum. Kaç gün oldu? on gün oldu. Siz cuma izleyeceksiniz. on gün oldu. Yok mu? Fazla olmuş. Ben bir ay bile video atmayabilirim şu an. Neyse arkadaşlar. Böyle ilk, ilk video. İkinci video çok çabuk gelebilir. Bakacağız sonra. Bakalım gelecek mi gelmeyecek mi? Yeni Ha biz de. Ha bir kişi daha gelse şey olur. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone like atmayı, bildirim açmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz diyorum. Ve bay bay.